Arkadaşlar, yeni bir videoyla baş başayız. Bugünkü videomuzda sultan sarması yapacağız. Bunun için gerekli malzemelere şimdi sizle beraber geçelim. Evet, bunun için ilk önce 1 litre sütümüz var. 2 kaşık da kakaomuz var. Bir tane de şekerli vanilimiz var. Bir bardak su bardağı da unumuz var. Ve bir bardak da şeker lazım. Onun için şimdi bir bardak unu kattık. Şimdi bir şeker bir bardak şeker de alıp geliyor. Şimdi bir bardak unumuzu tencereye boşalttık. Bunu mu atacaktık? İkinci sütü katacaktık. Neyse.
Olsun, fark etmez.
Tamam. Şimdi bir de 1 litre de bir tane de bardak da şeker katalım. Evet. Bir bardak da şekerimizi kattık. Mis. Şimdi 5 su bardağı da süt. O da 1 litreye tekabül ediyor. O yüzden sütümüzü de katıyoruz bunun sonra içine. Lıkır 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 lıkır. Şimdi bunu iyice bir çırpın. Yok dur, kakaoyu katak da ondan sonra çırpın. Evet, şimdi kakaoyu katıyoruz. 2 tane. Zaten 3 taneydi. Biz 2 tane katak. Bana da 4 tane katak. Yeter yeter. Tamam. Evet. Şimdi karıştırın. Evet, el blenderımıza geçtik. Kaşıktan terfi ettik. Oh, böyle böyle robot gibi. Tazmanya canavarı gibi çevirin. Bütün topacıklar patlasın. İçindeki unlar çıksın. Ve asıl kıvamımıza gelelim. Evet. Şimdi ocağa aldık. Bunu eğer eski videolarımı izlerseniz oradan puding kıvamına gelene kadar karıştırıyoruz.
Evet arkadaşlar, zemin için şimdi tepsiye Hindistan cevizi serpiyoruz. Bunun üzerine dökeceğiz şeyimizi, muhallebimizi. Ondan sonra cama yuvarlayacağız. Evet, her yere senkronize bir şekilde katmaya özen gösterin. Buradan baklava içen zaten yorum atacaktır. Her yere senkronize dağılmaz diye. O yüzden onu şey yapmayın. Evet, şimdilik şekerlik vanilini katacağız. Tamam, biraz da margarin. Bunu eriyene kadar tekrar karıştırın. Bunu iyice dök bakalım. Tamam, iyice dök, iyice dök. Dök, dök, dök. Evet, el birliğiyle. Şöyle. Şimdi bunu eriyene kadar karıştırın. Tamam. Evet. Hindistan cevizimizi tepsiye döktük. Şimdi şeyimizi döküyoruz. Kıvamımızı döküyoruz. Her yere eşit bir şekilde. Bunu çok kalın yapmayın. Çok da ince de yapmayın. Orta şekilde yapın. Yapacağız üstüne. Onun için şimdi hazırlıyoruz. Evet, paketimizi açtık şu an. Evet. Eve geldiğim için alet edevat acayip. Gördünüz mü? Artık geliştik baya. Evet. Şimdi bundan bir bardak süt katıp bir de krem şanti katacağız. Olacak, bitecek. Evet, döktük. Çok iyiydik şu an.
Ay bu böyle biraz şey oldu ya. Niye bu böyle açıldı?
Evet, şimdilik de krem şanti döktük içine. Güzelce bir şekilde. Evet. Şimdi bunu karıştıracağız.
Yavaş yavaş yavaş.
Evet, şimdi bu 2 saatlik bekleme süresinde boyunca da biz de bunu çay kaşığıyla kaşıklayalım. Bu herkesin şeyidir yani bu. Bu yazılı olmayan bir kuraldır bu. Hadi gidelim. Çok şekilli yedim. Bir origamiye dönüştürdüm resmen. Böyle tencereye çevirince hipnoz oluyorsunuz böyle.
Tamamdır. Şimdi krem şantimizi dolaptan çıkarttık. Şimdi bunun üzerine eşit miktarda sürüyoruz. Evet. Şimdi de bunu kesiyor. Kesiyoruz. Oh. Cerrahi bir müdahale gibi. Bu bilerek yapıyor ha. Anne bilerek yapıyor. Anne bilerek yapıyor. Anne bilerek yapıyor. Vallahi bilerek yapıyor bak. Bak hala yapıyor, gördün mü? Anne bilerek yapıyor. Tamam. Şimdi ki onu kestik. Hadi lan bismillah. En zor yere geldik.
Ben yaptım da olmuştu ama.
Ya Allah.
Ben yaptım da olmuştu ama niye olmadı? Biraz olmadı.
Olur olur olur, devam et sen, olur.
Olmuyor oğlum.
Olur olur, devam et sen, altından çek.
Altına içine az çevirmiş. Al bakayım.
Yok cıvık olur cıvık.
Hindistan cevizi. Hı.
Tamam tamam, ikiye böler yaparız sen.
Yok olmuyor olmuyor baksana.
Olur ya, sen dur, olur ya o.
Biraz dursun olmazsa dinlensin.
Soğutsak mı biraz daha?
Oğlum.
Bununki de taş gibi de he.
Niye?
Neyse böyle iyi. <laughs>
Ne kadar komik.
Yok olmuyor.
Uf.
Allah belanı. Neyse bu dönmüyor. Bunu böyle kaşıkla yiyek ya.
Yok oğlum oğlum.
<laughs> Döndüremedim yine.
Oğlum.
Neyse.
Kaşık getirsin meyicin. Canım.
A few moments later.
Ay sen gitti dur. Evet arkadaşlar. Tarifi denedik. Olmuyor. Yapmayın. Burada bir kez daha YouTube'un azizliğini görüyorsunuz. Hepsi kandırmaca. <laughs> Bir ileriki videoda tekrar görüşmek üzere. Takipte kalmayı unutmayın. Bu şeylerin, yemek videoların hepsinin açığını çıkartacağız hep beraber. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.